Hocam, halk şiiri geleneğinden geldiğinizi biliyoruz. Kısa bir doğaçlamanız vardı. Bunu bize sunar mısınız?
Hemen biraz önce yazıp çizdiğimiz, aslında beş kıtaya tamamlamayı düşünüyorduk ama ancak soluğumuz, ruhumuz dört kıtaya el verdi. Bir deneyelim, söylemeye çalışalım. Rahmetli Büyük Üstad Ruhi Su, türkü söylemek benim için bir aşk halidir derdi. Şiir yazmak ve okumak da aslında bir aşk halidir. Bakalım bu aşk halinin gereğini gerektiği biçimde dile getirebilecek miyiz? Şu güzel ortamda, Fenk'te, dağ başında, çamların, çimlerin, çınarların arasında, çan sesli sürülerin bizleri güzel kıldığı bir ortamda. Başlayalım mı Pirim? İlkin yine bir yol açalım, şiire bir yol açalım meyle.
Başlayalım. Vaazımızı alalım, evet. Evet. Evet.
Bu yeni yaptığın sezonun çok güzel rakısıyla, anason ve alkol oranı çok olağanüstü güzel bir biçimde dengelenmiş.
Afiyet olsun. Yarasın. Pirim.
İçtik ve güzelleştik gerçekten. Güzelleşmeye de devam edeceğiz bu sezon.
İnşallah.
Bu rakının devamı var değil mi?
İnşallah. Olmaz olur mu?
İyi şeyler düşün, güzel düşler kur. Yıldıza gökyüzü dardır efendim. Güzün de sonunda kara kışlar var. Karlı dağlar aşmak zordur efendim. Ekmeği böl hakça, insanca yaşa. Yarın yürüdüğü yola gül döşe. Ne iklim yedidir, ne de dört köşe. Sır içinde sırlar vardır efendim. Bize hırka gerek, neyleriz kürkü? Aşk ile, meşk ile söyleriz türkü. Madem çapraz döner feleğin çarkı, kırılsın o zaman kârdır efendim.
Gönül sultanlığı huydur bizlere. Kırkların dolusu beydir bizlere. Aşk içinse ölüm toydur bizlere. Yolundan dönmeyen pirdir efendim.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.